Selamünaleyküm. Hayırdır abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kitap çıkarmışsın abi, duydum.
Evet baba.
Ee, ben burada reklamı yapıyorum. Sen indiriyorsun.
İndiregan ne diyorsun?
Nasıl olacak?
Babacım işimiz ne?
Neymiş? İndirmek.
İndirmek değil baba.
Ne peki?
İşimiz bindirmek de değil baba.
Bindirmek. O da ne, ne o zaman?
Reis bir dakika, ne diyoruz?
Ne diyorsun?
Gel reis kendine.
E ben kendime geldim de kardeşim.
Amaç diyoruz.
Sen bir türlü bana gelemedin ki. Sen reis diye kitap çıkartmışsın. E Cukko'yu sen indirdin. Bak kitaba kadar var. E bana gelecek olursan ne var? Evde yine zeytin yok. Nasıl alacak?
E, aldın ya.
Nasıl alacak? Ne aldık?
Dünyayı aldın ya.
Gözünüzle gözünüzle yediniz beni. Bu ne? Allah'ın aşkına bak kitaba kadar çıkmış. Ne kadar sosyal olmuşsun. Ne kadar güvenilir olmuşsun. Görüyor musun? He?
E reis beğenmiyor millet. Sen nasıl çıkarırsın diyor kitap.
Kim beğenmiyor? Bu kitabı kim beğenmiyor? Okudunuz mu? Biz okuduk. Çok güzel bir kitap bu ya.
Okuyan kendine geliyor.
Mucize. Wow, nasıl bir kitap? Değişik bir kitap. Allah'ım yarabbim. Uçuyorsun. Hayalet olma lüksün çok büyük yani dostum. Hani kamera, kamera, kameramanı boş verdi yani abi.
Kameraman şu an altına işiyor gülmekten.
Ben anlamadığım nokta. Hani buradan sesleniyorum. Bu adamı zengin yaptınız. Bak kitaplarına kadar var. Hani biraz da bana yani abi yapmayın ya. Bu da ya Rabbi ya Rabbi dedi. Anladın mı? Ya bize kimse şükür demiyor yani. Ben yani seninle bozuk, bozuşurum yani abi. Sıkıntı olurum yani. Benim yanıma böyle gelme abi. Ters olsun. Ters olsun. Ee, bakıyorum kitaplara bak. Allah'ım yarabbim gel oğlum diyor. Bak. Şuraya bak. Görüyor musun? Bak kitap, şu güzelliğe bak. Bak.
Son Osmanlı.
Yanıyor. Ha, değil mi? Yalan mı abi şimdi? Kameramanın yakışıklılığına bak. Yanıyor. Adeta bir ayna. <laughs> Şimdi abi.
Sen benimle mi uğraşıyorsun, adamla mı uğraşıyorsun?
Yok o değil de abi benim anlamı siz geldiniz buraya. Abimsiniz, oturdunuz, yedik içtik. Helal hoş olsun da. Hani parayı da buldunuz.
Ne yedik be, bir çay içtik.
Yok parayı da buldunuz. Anladım, benim anlamadığım nokta siz kitaplara kadar bulmuşsunuz. Bu kitaba reis, anladın mı? Hani fanlarıma sesleniyorum. Abim ters olmuş yani, alın kitabı, anladın mı? Garipmiş yani. Mazlumların babası olmak istiyor. Gariplerin, anladın mı? Yoldaş olmak istiyor. Yolunu bulamıyor. Neden? Levhalar yanlış. Tersten takılmış. Ne diyorsun abi senin için?
Reisçim bana devamlı mesaj atıyorlar.
He.
Diyorlar ki senin Instagram adresini merak ediyorlar.
Ne diyorlar yine? Ben kullanmıyorum.
Ha, kullanmıyor musun?
Ben kullanıyorum. Pek nadir kişileri alıyorum kadroya.
He.
Yoksa sıkıntı oluyor biliyorsun.
Sıkıntı aynen.
Onun için kadro kadro kadroda e, bir artı bir sözleşmeli e, imza attık.
Orayı açmayalım diyorsun.
Daire alır gibi bir artı bir. Anladın mı?
Yengeyle mi?
Tabii onun için e, sosyal medyada fazla yaklaşmıyorum kardeşim.
Tırsın mu?
Sakın yani üstüne gitmeyin yani sakallının, anladın mı? Bu da bozacak kendini, bozdu baksana. Şuraya bak, ayna. Sakızlı, yine sakız yapmış kendini. Hiç önemli değil ama kitabımız var ya, şükürler olsun. Gençler okumak istiyorsanız hayatını, hayatımızı, anladın mı?
Ciğeristan, Ciğeristan.
C Abi oralara girme, reklamlara girmeyin abi ya.
He, dur bir dakika. Bir dakika ya. Reklama girmiyorum ya.
Reklama girmeyin yine.
Bir dakika ya. Biz reis unuttuk. Neyi unuttuk?
Neyi unuttun?
Kitabı alana Ceristan'da kayıntı var.
Allah Allah.
Hadi bakalım Demet'e kalın.
Nereden bileceksin? Nereden bileceksin adamın bu kitabı aldığını sen?
Dinle. E, nereden bileceğim? Facebook'ta yayınlayacak, Instagram'da yayınlayacak, Twitter'da yayınlayacak, herhangi bir yerde yayınlayacak.
Tamam.
Bülent Yapraklıoğlu Reis, Ahsen T V, Ceristan etiketini girecek. Bize ne yapacak? Mesaj atacak. Nereden? Instagram'dan.
Çok güzelmiş ya. Subhanallah maşallah.
Reis hesap kaç para Ceristan'da?
Kaç para?
yüz lira, iki yüz lira en
Bir yüzlük.
Kaç kişi kaç kişi alıyorsun?
aşağı. Kaç kişi? on.
On da benden olsun.
Al yirmi. Sen kaç daha koyuyorsun?
Bir onluk da ben koyayım baba bari ters o birader.
Otuz.
Tamam, otuz kişiye yemek ısmarlıyoruz reis.
Otuz.
Çok güzel ya. Bu kitabı bir kişi alsın, otuz kişi yemek yesin. Çok güzel bir kampanya. Bitti mi? Bitmedi. <laughs>
Bir pazarlar mısın? Reis bir olalım.
Bitti mi? Bitmedi. Efendim kitabı alana e, Bülent Yapraklıoğlu'ndan ve kameracısından onar kişilik Jeristan'da yemek. Artı bitti mi? Bitmedi. Bir on da ben katıyorum.
On da devam.
otuz kişiye yemek efendim. Delikanlıysa sözünde durur. Siz de kitabı alırsınız, sayfada paylaşırsınız, gösterirsiniz. Buradan tüm ayranlara, tüm takipçilere, bu kitabı alacak tüm sevenlere saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Seni nerede bulsunlar reis?
Kardeşim beni biliyorsun yani, ben buradayım, mahallemdeyim, kahvem var.
Karagümrük'te mi bulsunlar?
Ka- dur gelsinler, bulsunlar.
Ama tırsıyoruz diyor abi oraya girmeye.
Yani gelemiyoruz. Gel delikanlı varsa gelsin.
Mahalleye girmeye tırsıyoruz diyor.
Gelsin yani, biz buradayız, hiç önemli değil. Herkes bilir bizi burada.
Diyorsun.
Biz buradayız yani.
Regola yok yani diyorsun.
Megalası megalası yok.
He.
Allah Allah'ın bildiğini kuldan sakın.
Sordular mı seni bulurlar değil mi? Dayak falan yemezler.
Buluyorlar tamam ya tamam. Ya ne de ya abicim, biz burada kabadayı değiliz, biz esnaf adamız. Gelecek buraya, oturacak, çayımızı içecek, yemeğimizi yiyecek, sohbetini edecek. Ki gelen buradan ayranlarım var, ayranlarıma söyleyin, onlar mesaj atsınlar. Görsünler yani, anladın mı? Görsünler. Delikanlının kralını görsünler.
Yaklaş biraz kameraman yesin.
Anladın mı? Yapma, bozma kendini.
Montumu ça- çekeceğim. Adamı çekiyorum işte.
Anladın mı? Onun için
<laughs>
Abi adam önemli, ben önemli değilim.
onun için e, buradan yine abilerimiz, kardeşlerimiz varsa onlara buradan gönderme yapıyorum.
Tamam, adamı çekiyoruz işte.
Reis kitabını, anladın mı? Alacak olan tüm kardeşlerimizi Ciğeristan'dan otuz kişilik bir yemek daveti verilecek. Bu da tabii bizi seven fanlarımız, kardeşlerimiz, abilerimize armağan olacaktır. Kardeşlerim ne kadar yoğun tutulursa bizim için de o kadar iyi. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Buradan cezaevlerine selamlarımı iletiyorum. Askerideki kardeşlerime, polis kardeşlerime selamlarımı iletiyorum. Son sözümü bitirmeden önce de tüm şehit ailelere selamlarımı gönderiyorum. Allah hepinizi kazadan beladan korusun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Sen bir şey diyor musun?
Babacım av çıkacak, ne düşünüyorsun?
Af çıkmayacak, kim diyor onlara ya? Bugün gittik bozuldu, iş, olaylar bozuldu. Af çıkmaz. E buradan cezaevlerindeki kardeşlere sesleniyorum. Hiç ümitlenmeyin. Olursa olur zaten. Olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok.
Yatmaya devam ediyorsun.
Cezalar cezalar indirilir, anladın mı? Hafifletir. Allah büyük yani, sıkıntı yok. Yapmışsınız bir ceza. Elektrik suyu faturalarını ödemeyenler var aranızda. Cezaya var. Anladın mı? Onlara sıkıntı yok yani. Allah'ın izniyle cezaları bitirirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm Müslüman kardeşlerime sesleniyorum.
Alın kitabımızı. Ters o. Vallahi ters o. Garip. Şu delikanlıya anladın mı? Bir güzellik yapın.
Bir jip alalım ona da.
Anladın mı? Bir jip alalım ona da. Anladın mı? Ona da bir jip alalım. Bu da yani bir jip alsın artık. Binsin çocuk yani. Bu da ters anladın mı? Garip.
Sen Porsche ile geziyorsun reis. Herkes diyor bulmuş candan parayı diyor.
Ya bizim para ihtiyacımız yok. Bizim adama ihtiyacımız var.
Şeyle sayıyormuşsun reis.
Adama para paraya Allah'ın izniyle ihtiyaç yok.
Para sayma makinesiyle sayıyormuş.
Anladın mı? Bizim adama ihtiyacımız, dürüst insanlara ihtiyacımız var. Namuslu insanlara ihtiyacımız var. Oturup kalkacağımız abilere ihtiyacımız var. Onun için para en son plan. Allah bize e, hayırlarına karşılaştırsın. Güzel dost, güzel abilerle karşılaştırsın. Geri kalanı bizim için önemli değil abi, anladın mı? Buradan tüm abilere selam söylüyorum. Ama artık da abi beni görün artık. Yeter yani. <laughs> Anladın mı? Çok zor, çok zor durumdayız yani.
Sağda göreceğiz.
Mağduruz, anladın mı? Ne olur yani bak üç beş Ahmet çıkıyor oradan Instagram'dan iki tane video paylaşıyor. Sinema film teklifi geliyor. E bize bakıyorsun kardeşim. Yine ters o, yine ters o. Öyle mi? Yalan mı? Yine kafasını sallıyor.
Evde.
Başka bir şey yok. Anladın mı? Hani kurban oluyorum. Abinin de alın kitabını bir de ters alsın bir şişmiş ev mev. Yani yapsın kendini, bu da kovaladı çocuk. Anladın mı? Mermi yiyecek neredeyse. Terör örgütlerinden aldığı tehditten, anladın mı? Yapmayın yani. Bunun da arkasında durun, yanında durmayın. Anladın mı? Biraz ar- sıvazlayın arkasını garibin. Tekme atmayın. Mazluma tekme atmayın. Mazlumun yanında durun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın abi. Saygılar, sevgiler. Kapatabilirsin delikanlı.
Dayıcım.
Selamun aleyküm dayı.
Aleyküm selam.
Hayatta ne olmak lazım biliyor musun?
Ne dayı?
Ağır siklet, motosiklet, bisiklet şampiyonu olmak lazım kardeşim. Kuzeydoğu'da, Güneydoğu'da. Anladın mı koçum? Babam benim, babam. İyi akşamlar.
Reis bir dalga dedin demin.
Ne dedin?
Bir dalga dedin.
Ne dedim?
Bir dalga dedin.
Ya boşver, dalgaları karıştırma, ağrılır gençler. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kapat, tamam yeter bu da.
Tamam.
Sabah sabah olmaz ya kardeşim. <laughs> Sizi seviyorum gençler.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ram bam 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 bam. Ba bam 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 bam. Ba bam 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 bam. Ba bam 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 bam. Bara ba bara ba bara ba bara ba ba. Anne benim bisküvitim. Hani benim biskremim. Hani benim ülkerim. Hani benim şokalem. Hani benim bisküvitim. Hani benim şokalem. Hani benim gofretim. Ram bam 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 bam. Da da dam bam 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 bam. Bam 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 bam. Da da dam bam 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 bam.
Ba bam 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 bam. Ba bam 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 bam. Ba bam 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 bam. Bara ba bara ba bara ba bara ba bam. Şam bam bam dum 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 ga. Abi ee, bunu özellikle kendi üstüme, şahsa ait.
Herkese gelsin.
Bu albüm benim albümüm.
Tam bestenin tamamı yok.
Bunu kendi adımı yazıp da çıkarırsam bu beste yarım.
Yarım. Nakarat bu, nakarat.
Tamamını vermiyoruz bunun. Tamamını isterlerse bunu tamamını yayınlayabiliriz.
Lahmacunu da vermedik zaten.
Lahmacunu da, hani benim bisküvitimi de abi.
Diyorsun. Fena ama yalnız reis.
Evet abi. Abi bu parça benim kendi ürettiğim bir parça. Evde yaptım ben bunu. Kardeşimle geçen sene okuyorduk. Fakat seni tanımıyorduk yani. Bunu yayınlamanı istiyorum.
Ama reis uyum on numara.
Şimdi